Küçüksün küçücüksün, açmamış tomurcuksun. Küçüksün küçücüksün, açmamış tomurcuksun. Sevda seninle yine daha sen bir çocuksun. Sevda seninle yine daha sen bir çocuksun. Tomurcuk, tomurcuk, gözleri boncuk boncuk. Yaşıtım değilsin sen, sevimli tatlı çocuk. Tomurcuk, tomurcuk, gözleri boncuk boncuk. Yaşıtım değilsin sen, sevimli tatlı çocuk. Gözlerime dalmışsın, aşktan nasip almışsın. Gözlerime dalmışsın, aşktan nasip almışsın. Ya ben erken doğmuşum ya da sen geç kalmışsın. Ya ben erken doğmuşum ya da sen geç kalmışsın. Tomurcuk, tomurcuk, gözleri boncuk boncuk. Yaşıtım değilsin sen, sevimli tatlı çocuk. Tomurcuk, tomurcuk, gözleri boncuk boncuk. Yaşıtım değilsin sen, sevimli tatlı çocuk. Canımsın cananımsın, ömrümün baharısın. Canımsın cananımsın, gönlümün dermanısın. Aşkın yaşı sorulmaz, sen benim belalımsın. Serdar'ın yaşı sorulmaz, sen sevdalımsın. Tomurcuk, tomurcuk, gözleri boncuk boncuk. Yaşıtım değilsin sen, sevimli tatlı çocuk. Tomurcuk, tomurcuk, gözlerin boncuk boncuk. Yaşıtım değilsin sen, sevimli tatlı çocuk.